Bir dakika, rap bu mu beyler, rap bu mu?
Şizsiz değilim ben, Türkçe rapte bir kral ama olacağım bir gün, hazır edin tah. Sizin gibi şirketlere edemem itaat, çünkü Rascal anarşi okuyor sisteme fuck. Nasıl mı? Geldi anlatayım 2013 rap müziği yeni kulak kasmaktayım. Tahribatı isyan, Fuat Ergin, Wonderland feat'i Tokyo'ya hazırlanmış en hızlı rapti. Hasretiz artık protest kendini ünlü sananlara söz yedirmeye. En sonunda Hasip Aksu lider dinletin. Marka sayarak kafiyeli rap çizenlere. Benim dönemimde kaldırıyordu Hidra. Korktu mu diyen o ucubeye dalga. TikTokçu kesim değil rapçilerle kanka. Rapçilerin tek kankası Türkçe Rap FM'di kanka. Yok sana artık diğerleri gibi bak itibar. Benim davranışlarım sana göre değil kibar. Kulağımda Joker'lan bir beat var. C5'e dinleyen de söyle nasıl kitle var. Zonguldak'a geldim, kimse dinlemiyor rap. Onların kulakta daha çok arabesk. Radyoda çalıyordu deme takılın. Bendeyse ezelden müptezel gecelere akalım. Ben Fero çıktı dedi herkes heceler. Şimdi listelerdeki pozerlarsa kekeler. Size alacağım model bir X-Large. Rap müziğe takacağım modern bir tek taş. Dokuz canlı gibi bana deli dediler. Bırak da desinler kara kediler. Benim de günahım olur dediler. Havlamadan da ülkede devrim ettiler. Hala ezberimde güller ve rhyme. Veya Yener Çevik'ten dikkat inat. Günaha batan bir patron da var veya mafya şarkısı yazan Sayan Baba. Jack gibi hepinize maytap geçtim. O benim tanıdığım harbiden en manyak rapçi. Ağır roman oldum Sansar gibi ya da tüm Türkiye'yi anlattım Hayki gibi. Daha niceleri var saymakla bitmez. Sizin gibi mainstream derdine düşmez ve biz dinlemeye devam ettikçe bu düzen değişmez. Lollipop Stars'a bu şarkı bitmez.
Sizce de böyle mi? Böyle mi düşünüyorsunuz? Ben size korku mu salıyorum? Çocuklara kötü bir örnek miyim?
Hepsi bir akıllı motherfucker. Söyleme şarkımı bir robot gibi bana. Dükkan üretiyor filozof değil salak. Gidiyor bir uzun işi yok. Şişe kafa izliyor. Sizi sizi seviyor. Minik hayranlar. Yıkıldı yıkıp rezidans yaptılar. Sanat ve müzik silahınız ola. Tahribada isyan. Vurdurun bu yıkımı. Hadi ulan.